S M K Brothers'a hoş geldiniz. Ben Kadir. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni gelen evrim olan Goblin fıçısını açıp daha sonrasında bu kartın nasıl olduğuyla alakalı maçlarda beraber değerlendireceğiz. İlk öncelikle isterseniz bir evrimimizi, pesimizi aktif ederek açalım. Ops. Yanlışlıkla elim çarptı. Asıl açmak istediğim burada. Evet. Goblin fıçısı evrimimiz açıldı. Goblin fıçısı şu anda e, bir decoy, daha doğrusu e, bir kopya klonla birlikte aynı anda eş zamanlı atılıyor. Klonlarının canı oldukça düşük. Bu decoyların e, canları iskeletlerle aynı, tek vuruşa ölüyorlar. Fakat hasarları gördüğünüz gibi normal goblinlerle birebir aynılar. Şimdi bunu kullanmak için iki tarafa birden saldırı yapacağımızdan dolayı bu tarz bir desteğiyle oynanmasının daha doğru oldu, olacağını düşünüyorum. Bu desteği de yine e, Ian oynamıştı. Ondan görmüştüm. E, benim çok e, ilgi alanım değil Goblin fıçısı ve e, Logbait desteleri. O yüzden bakalım e, çift taraflı baskıyı düzgün bir şekilde yapabilecek miyiz ve e, çok etkili olacak mı? Bunları isterseniz maça geçip görelim.
Dikkat! Bu video yoğun eğlence ve sohbet içerir. Videomuzu izlerken yiyeceğiniz abur cuburlardan dolayı aldığınız kilolardan müessesemiz sorumlu değildir. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. S M K Brothers iyi seyirler diler.
E, kupada oynayacağım çünkü lig yeni sıfırlandı. O yüzden rakiplerimiz oldukça kolay olacaktır. Çok potansiyelini gösteremeyecektir. O yüzden deste ve yeni evrim. Ee, evet. Goblin fıçımız şu anda iki döngüde bir gelecek. O yüzden ilk öncelikle şu şekilde ilk döngümüzü çevirelim. Evet, rakibimiz Mega Şövalye attı oraya. Hop, oraya hemen bir alev topunu atacağım. Aksi takdirde çok fazla vurur. Şimdi hemen köprüden bir prenses basalım. Ve yavaş yavaş da olsa vuralım. Buradaki amacımız muhafızları düzgün bir şekilde kullanmak. Daha sonrasında muhafızlar köprüyü geçtikten sonra da evrimini döndürdüğümüz e, goblin fıçısıyla olabildiğince yüksek hasar çıkartmak. Rakibi iki tarafı da savunmaya mecbur bırakmak açıkçası amacımız. Tekrardan şuradan bir hemen goblin fıçımızı atalım. Güzel, rakibimiz iksirsiz kaldı galiba. Orayı savunamadı.
Evet, oldukça öndeyiz. Şimdi tekrardan bir e, iskelet fıçısı atacağım. Sağ taraftan bir tık daha tekrardan zorlamak istiyorum. Prenses çevirdik ayrıca. Hmm. Şöyle arkadan bir prenses atayım şimdilik. Buraya hemen goblinleri atıyorum. O goblinler ölecek zaten. Ama sorun değil. Hemen bir güçlü madenci ile oradaki ee, fişekçiyi engelledim. Aa, rakibimiz oklarını kaçırmış. Tamam, bir özellik basalım. Orayı temizledik. Şimdi atı, asıl atağımıza çıkabiliriz. Çünkü evrimlerimiz döndü. Şimdi arkadaşlar sağlı sollu gireceğim. İlk öncelikle aslında şurada bir alev topunu atayım. Daha sonrasında hemen attım. İki taraflı saldırıyorum. Sol taraftaki dikoylar da oldukça vuruyor. Rakibimiz sola kart atmak zorunda kaldı. Hemen prensesimize atıyoruz. Oklar atacak büyük ihtimal. Evet, oklarını attı. Şuradan da tekrardan goblinlerle orayı alalım. Şu anda üstünlüğü kurmuş vaziyetteyiz. İksirimli olduğu için arkadan bir saldırıya çıkacağım. Hatta şuraya bir goblin atmak istiyorum. Aa, o kötü oldu. Arkaya dönmedi hayalet. Olsun. Şu anda hala daha öndeyiz. Prensesi yedirdik mi? Yediremedik. Olsun. Hemen goblin fıçısı atıyorum. Rakip çok gereksiz bir mega şövalye attı. Hatta arkadan bir Royal Recruit'le de çıkış yapabilirim. Prensesimizi koruyamadık. Olsun. Tekrar bir prenses daha attım. Şu anda çok iyi gidiyoruz. Oklarını harcadı. Goblin fıçısına çok bir cevabı yok. En azından bir tane de olsa vuruyor. Şu sol tarafa düşen e, Goblin. Ops. Orada sıkıntı bir tık. Hemen savunduk muhafızlarla. Güzel. Alev topu atacağım oraya. Umarım kaçırmam. Evet, kaçırmadık. Güzel. Hemen iskelet fıçısıyla darlamaya devam. Hmm, güzel tuttu. Ama bir işe yaramayacak o. Tekrardan baskıyı uygulayalım. Oradaki zaten boşa verdi bize. Çok güzel. Oklarını harcadı. Hemen bir prenses atıyorum. Bir tane vursun. Güzel. Alev topuyla alıyoruz orayı. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Evet arkadaşlar. İlk maçımızı çok rahat bir galibiyetle bitirmiş olduk. Şimdi sıradaki maçımıza geçelim yavaştan.
Deste oldukça iyi. Ee, çift taraflı baskıyı yaptığınız zaman rakip çok e, savunmasız kalıyor. Burada evrimleri düzgün kullanmak çok önemli. Özellikle e, kraliyet muhafızları çok fazla iş yaptı az önceki maçta. Alev topu aynı şekilde. Umuyoruz bu maçımızda yine e, çok iyi bir şekilde sonlanacaktır. Hmm, rakipte cellat varmış. Bu bir tık sıkıntı çıkartabilir. Ama orada o çok güzel. İskeletler çok güzel vurdu. Sağ tarafa hiçbir şey atmama gerek yok. Sol taraftan bir güçlü madenci atacağım. Gerçi o da bir hata olabilir. Evet. Güzel. Tamam. Hemen özellikle öbür tarafa gittim. Ama onun vurmasına izin vermek istemiyordum. Vurdu. Hemen goblinleri atalım. Birazcık şey olmuş ya. Ee, <laughs> e, log bait'ten ziyade bu deste oklar bait gibi bir hal almış durumda şu anda. Prensesimiz vurdu. Güzel. Şimdi tekrardan bir kraliyet muhafızlarını atalım. Arkasını daha sonrasında destekleyeceğiz. Soldan cellat atacak diye düşünüyorum. Evet. Düşündüğüm gibi de oldu. Çok güzel. On, onlar cellatı alır mı? Alamadılar. Ama olsun, cellatın canı çok az kaldı. Ana kuleyi açmış olması bir şey değiştirmeyecek. Hemen güçlü madenciyle oradaki cellatı alacağım. Cellat öldükten sonra da hemen fıçı atacağım. Fıçıya herhangi bir savunması yok şu anda. Okları var elinde. Ama okları oraya harcarsa da prensesle rahat bir şekilde saldıracağız. Güzel. Rakibe iksirleri bol bol harcattırıyoruz. Şimdi cephaneyi bitirecek oradaki goblinler ve böylelikle bizim goblin fıçımız oradaki kuleyi alacak. Çok güzel bir e, sekansla rakibin kulesini aldık. Şimdi savunmaya yatmamız lazım. Rakip cellatla e, kasırga atmak isteyecek. Onu önlemem gerekiyor. Önlemek için de hemen şuraya bir şey atayım. Oh, orası sıkıntı. Hemen alev topunu fırlattım. Oo, ee, hemen bir goblin çetesi. Ama kurtarmayacak galiba orayı. Bir alev topu atsam. Güzel. Çok güzel bir savunma yaptık orada. Rakip de çok iyi geldi. Oraya hemen muhafızların yetişmesi gerekiyor. Aksi takdirde orayı savunamayız. Vuracak tabii. Sıkıntı yok. Vursun. Ama en azından kuleyi alamadı. Buradan tekrardan e, güzel bir galibiyetle çıkmış olduk.
Deste beklediğimden çok daha kuvvetli. Hani çok log bait gibi durmuyor destenin oynanışı. Ondan dolayı bir tık daha e, içime sindi açıkçası. Birazcık daha şey, e, dual lane e, pressure yapmanızı gerektiren, yani çift lane'den baskı yapmanızı gerektiren bir deste gibi gözüküyor. E, bu domuz biniciler yerine, daha doğrusu şey, e, domuzcuklar yerine şey girmiş gibi desteye. Yeni e, evrim gelmiş gibi de rakibimiz maçı bıraktı. Neyse. Bu maçı hemen bitirip atlayalım. Bir sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, az önceki rakibimiz oynamadı. Yeni rakibimiz geldi. Chili Willy. En son dediğim gibi e, bu birazcık da domuzcuklar yerine e, bu goblin fıçısı yer almış gibi. Daha çok evriminden dolayı. Orada bir tık vuracak o. Yapacak bir şey yok. Hmm. Çok iyi bir başlangıç sayılmaz. Ama o kadar kötü de değil. Şu şekilde goblinlerle orayı bir savunalım. Sonrasında prensesle hemen kuleye odaklanır mı prenses? Güzel, odaklandı. Oraya bir goblin çetesi. Şuraya da bir güçlü madenci. Güzel savunduk. Köprüden elit barbar. En sevdiğim hamle. <laughs> Hiç düşünmeden körü körüne saldırabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu e, maçları yaparken bir noktada rakibin alışkanlıklarını da ona karşı kullanmanız gerekiyor. Şimdi rakibimiz mesela e, sürekli önden atıyor muhafızları. Şimdi bir sonraki saldırımda arkaya atacağım Goblin kafesini. Böylelikle muhafızlar arkaya gidene kadar birden fazla hasar vurmuş olacağız. Hemen oraya bir alev topu sallayalım. Fişekçi sıkıntı çünkü. Onu aradan çıkartalım. Ana kuleyi açtırabilirdim. Ama orada direkt e, herhangi bir kartımı harcamak istemedim. Çünkü iki evrimim de döndü. Ve güçlü bir saldırı yapacağım rakibe. İlk öncelikle bir yokluyorum. Elinde ne var ne yok. Elit barbarlarla çıkmak tercihinde bulundu. Güzel. Mantıksız bir hamleydi. Tomruğunu da harcadı. Hemen arkadan goblinlerle orayı temizliyorum. Evet arkadaşlar. Şu anda saldırımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yine öne attı Valkür'ünü. Ve bundan dolayı arkadaki bizim kartlarımız orayı yok etti.
Hemen şuradan prenses atalım. Alev topuyla şurayı alalım. Oo, tomruk güzel geldi orada. Ama yine de iş yapmayacak. Prensese bakın ya. Hemen recruit'leri atalım. Orada birazcık hasar yiyeceğiz tabii. Ama sorun değil. Prenses oradan temizleyecektir orayı. Hemen arkasına bir iskelet fıçısı atıyorum. Hali hazırda oradaki muhafızlar tanklarken çok kolay bir galibiyetle ikinci maçımızı da, daha doğrusu üçüncü maçımızı da kazanmış olduk. Yeni evrimi, e, açıkçası çok fazla kullanabildik mi emin değilim. Fakat rakibe baskı uygulama noktasında normalde zaten Goblin fıçısı oldukça etkili bir kart. Ama, e, yeni evrimiyle birlikte elini ayağını dolaştırıyor rakibin. <laughs> Nereye savunma kuracağını veya gerçek fıçıyı sağa mı attınız yoksa sola mı attınız? Bunu hiçbir şekilde, e, tahmin edemeyeceği için veya bilemeyeceği için sürekli bir risk, risk faktörü, e, mevcut. Sonuçta eğer ki bir buz ruhunuz varsa, pardon elektro ruhunuz, elektro ruhla, e, decoyları yani kopyaları kolaylıkla alabilirsiniz. O yüzden mesela elektro ruhu eğer ki kopyayı değil de gerçek fıçıya atarsanız bu sefer savunma yapamayacaksınız ve hasar yiyeceksiniz. Bu tarz böyle derinlik katmış açıkçası stratejik olarak oyuna. Ee, bundan dolayı ben, benim çok hoşuma gitti açıkçası. Bu desteği de oldukça beğendim. Tabii rakiplerle de alakalı havaya karşı bir tık zayıf gibi duruyor. Prensesi çok fazla aktif kullanmadığım için ne kadar etkili olur bir, e, tazı balon destesine karşı bu deste çok bilemedim. Onu tabii oynayıp görmek gerekiyor. Ee, ne desem yalan olur şu anda. Umarım size, sizin açınızdan, e, bilgilendirici bir video olmuştur ve, e, size bir şeyler gösterebilmişimdir. E, bugünlük bizden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.